Survivor All Star yarışma programının yeni bölümünün bu akşam yayınlanıp yayınlanmayacağı merak konusu oldu. Bolu'daki Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bulunan Grand Kartal Oteli'nde çıkan yangında yetmiş dokuz kişi hayatını kaybetti ve bu acı olay sonrası iki gün boyunca yayın akışlarında yeni bölümler verilmedi. Survivor All Star yarışma programı normalde yeni bölümü her gün akşam saat sekizde yayınlanıyor. Ancak bir değişiklik olmazsa yeni bölüm bu akşam ekranlarda olacak. Bu akşam haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu için yarışmacılar karşı karşıya gelecek. Denize kurulan zorlu bir platformda mavi ve kırmızı takım arasında kıran kırana mücadelenin ardından kazanan takım takımına galibiyet getirirken kaybeden takım ise içlerinden bir kadın yarışmacıyı potaya göndermek zorunda kalacak. Peki bu akşam yayınlanacak ikinci dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanacak? Hangi takımın kazanmasını istersiniz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.